Bugün otuz Ağustos iki bin yirmi. Bayburt, Trabzon il sınırları kesiştiği noktasında bulunan dere, Derebaşı virajları ve dünyanın en tehlikeli yolları unvanını da kendisinde bulunan, bulunduran yollar. İki vadinin kesiştiği noktadaki kayalar o kadar dik ki gerçekten tırmanıcıların, kaya tırmanıcılarının buraları gezmesini tavsiye ederim. Tırmamalarını, gelip görmelerini tavsiye ederim. Karşıda gördüğümüz yerleşim yeri Derebaşı. Daha aşağı indiğimizde Çaykara'ya ne yapıyoruz? Ulaşıyoruz. Bu yolların gittiği noktada karşıdaki o aşağı doğru inen sıra kayaların içerisinden işte orada bir araç şu an park etmiş. Oradan ne yapıyor? E, yol oradan geçiyor ve çok e, en tehlikeli yerlerden biri, altı çok sarp, çok yüksek. Bu yollar ne zaman yapılmış? Ruslar tarafından Türk esirler kullanılarak yapılmış. Ruslar yapmamışlar. Türk esirleri kullanmışlar bu yolları yaparken. O kayaları kırıp yol geçirirken, ki bunun da fotoğrafı bizlerde, biz habercilerde mevcut. Evet, sabah o tepedeydim, o tepedeydim, o zirvedeydim. Buradan da görüntülemek istedim ben. Burayı da almak istedim. Bu tepeye ilk defa geldim.
Gördüğünüz gibi tehlikeli yolların karşısındaki dağ ise daha da tehlikeli. Daha da sarp. Yani bir keçi bilmem tırmanabilir mi, yürüyebilir mi burada? Pek aklımın işi değil. Pek aklımın işi değil. Sanmıyorum yürüyebileceğini. Çünkü yanıltıcı, şu, bunu söyleyeyim ben buradan. Buradaki dağ taş insanı yanıltıyor. Nasıl yanıltıyor? Böyle yeşil, aşırı yeşil olduğu için karşıdan baktığında diyorsun ki düz düz yürürüm, tırmanırım, giderim. Ama yanına geldiğiniz zaman işte pek de yürünür, tırmanır, gezilir bir hali yoktur. Üst tarafta gördüğümüz ise bu sabah oralarda gezdim. Şekersu Yaylası ve Tapanos Yaylası. Sabah oralarda gezmek nasip oldu. Yani bugün Soğanlı Dağları'nı adım adım ne yaptık? Dolaştık, gezdik, spor yaptık. Bol bol soğuk sularından, gözelerinden ne yaptık? Su içtik. Tavsiye ediyorum. Evet. Bu tarafta bizim iki tane, üç tane köyümüz var. İlk köyümüz Dumlu, eski ismi Henege. Ondan öteye gittiğimizde bizim Kavlatan. Ondan da daha öteye gittiğimizde Files. Yeni ismi Günbuldu köylerimiz var. Evet, bu karşı zirvelerde orayı da şey yapayım ben. Oralardan sizlere bolca efendim çektiğim görüntüler, haberler düşmüştüm, izletmiştim. O zirvelerden aşağı nasıl görünüyor diye. Evet, ben efendim çok sarp demiştim ve buradan bakıyorum, benim çok sarp dediğim ifade gerçekten biraz hiç kalır. Pek de ifade edilecek çok sarp şeyiyle ifade edilecek bir durumu yoktur. Gerçekten çok tehlikeli. Çok tehlikeli yerler. Şu an gölge olduğu için tabii tam görünmüyor ama çok tehlikeli yerler. Evet, Derebaşı virajları işte bu.
Yol buradan öteye gördüğünüz gibi nasıl gidiyor? Yine dağın yüzeyiyle bu tarafı da tehlikeli. Ee, burada bütün tepelerde yaylalar var. Her bir yaylaya çıkmak için böylesine bir yolu kat etmeniz lazım. Göze almanız lazım. Yani kısacası bu coğrafyaya alışmamış insanın buralarda araç kullanması pek akıllıca bir şey değil derim. Heyecanlı olabilir, doğrudur. Tıpkı buralarda gezmek için tecrübeli olmayan insanların düştüğü tehlikeleri yaşadık, gördük. Efendim, yürümek, gezmek, dolaşmak tecrübe istiyor buralarda. Efendim, mesela şu bulunduğum yerde benim duman gelse adım atacak gerçekten halimiz, mecalimiz kalmaz. Duman gelse. Şükür duman yoktur şu an. Da gayet serbest çekebiliyorum ben bu görüntüleri. Efendim, yoksa göz gözü görmez, kaybolmak hiçten değil. Şu karşıda az önce bir kamyonun tekeri patladı. Büyük bir sesle bomba gibi patladı. Efendim değiştirdi yollarına, ne yaptılar? Devam ettiler. Allah yardım etsin bu yollara araç vurana. Allah yardım etsin. Başka bir şey diyemem ben.